Çift, çift kaçma noktalı perspektif çizimi için önce kağıdın her iki tarafından da eşit yükseklik alıyoruz. Ortalama olarak kağıdın orta yerine gelecek şekilde. Sonra bu iki çizgi, iki noktayı düz bir ufuk çizgisi elde etmek için birleştiriyoruz. Sağdaki kaçma noktam, soldaki kaçma nokta. Ufuk çizgisini doksan derece açı oluşturacak şekilde istediğiniz bir taraftan, ben biraz daha açılı olsun diye sol tarafa yakın bir yerden ufuk çizgisine doksan derece açı oluşturacak şekilde kendime göre bir yükseklik belirledim. Bu binamın yüksekliği olacak. Binamda oluşturacağım pencereler için de yine yükseklik belirledim. Şimdi bunları her iki kaçma noktasına da taşıyorum. Kaçma noktasıyla binamın üst yüksekliğini birleştirdim. Çizdim. Önce ben bina yüksekliğini belirledim. Karıştırmayacaksınız. Sırayla hepsini aynı şekilde çizebilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bu ufuk çizgisiyle çizimi karıştırabiliyorlar. İsterseniz bu ufuk çizgisini silebilirsiniz de. Kaçma noktasını nasılsa belirledik. Sol tarafın yüksekliklerini de kaçma noktasına taşıyorum. Şimdi binamın sınırlarını belirleyeceğim. Herhangi bir ölçü verilmediyse bunu siz kendiniz istediğiniz ölçüde yapacaksınız. Binam benim burada bitiyor. Sol tarafı da burada bitecek.
Ufuk çizgisi kafamızı karıştırmasın diye ben hafiften siliyorum. Herhangi bir ölçü verilmediği zaman camları istediğimiz yerden çizmeye başlıyoruz. Dikine çizdiğimiz çizgiler her zaman olduğu gibi ufuk çizgisine doksan derece olmak zorunda. Şimdi bir kapı çiziyorum. Kapıların yüksekliği de cam yüksekliği ile aynıdır. Sadece onlar aşağıya zemine kadar gelmek zorunda. Son bir cam daha çiziyorum. Dikkat etmemiz gereken bir şey de bize en yakın olan camın genişliği ile bizden uzaklaş, uzakta olan camın genişliği aynı olmaz. Bize yakın olan daha geniş, uzaklaştıkça bu genişlikler daha da birbirine yakınlaşır. Şimdi camları bu şekilde çizdikten sonra bu camların iç kalınlığını yapacağız. İç kalınlığını yapmak için de önce bir taraftaki kaçma noktasından camın alt yüksekliğinden biraz daha yukarıda bir noktaya şöyle kesik kesik çizgilerle geliyorum. Camın içine geldiği zaman düz çekiyorum. Nereden geldiğini daha sonra anlamanız için tekrar kesik çiziyorum ve bırakıyorum. Aynı şekilde üst tarafa da kaçma noktasını koyuyorum. Yine kesik kesik çiziyorum. Getirdim. Şimdi şuradaki kalınlığı belirlemek için derinliği buradaki kaçma noktasından pencerenin şu alt köşesine cetvelimi koydum. Kaçma noktasına çiziyormuş gibi çiziyorum ama çizgim nerede bittiyse orada bırakıyorum. Bakın kesişme noktasını şurada belirledim. Buradan yukarı doğru yine dik bir çizgi çizdiğimde Penceremin kalınlığı ortaya çıkmış oluyor. Yine sağ taraftan gelen kaçma noktasından gelen çizgiyle dik çizginin birleştiği nokta, eğer doğru çizim yaptıysam bu nokta ve bu nokta ve kaçma noktası birbirine eşit olması gerekiyor. Bakın demek ki doğru çizmişim. Buradaki çizgiyi de kalınlaştırıyorum, belirginleştiriyorum. Penceremin kalınlığı da iç genişliği diyelim, kalınlığı değil. Bu şekilde oluşmuş oldu. Aynı işlemi şimdi diğer kapı ve pencere için yapıyorum. Kapı için yine kaçma noktasına giden bir küçük çentik attım. Buradaki kaçma noktasından getiriyorum. O çentikle birleştiriyorum. Bu böyle gidiyor kaçma noktasına. O çentikle birleştirdikten sonra yukarı dik olarak çıkıyorum. Nereye kadar? Buradaki kaçma noktasından gelen çizgiye kadar. Şurada bir yerde burasını silik yapmışım. Tekrar yapıyorum. Bakın buradaki ve şimdi bu. Şimdi burasıyla bu noktayla yine bu nokta kaçma noktasından gelen çizgiyle aynı hizada olması gerekiyor. Doğru çizdiysek işte kapımın derinliği de ortaya çıktı. Şimdi diğer cam için yapıyorum. Camın altı yüksekliği, üst sınırı, içerideki bölüm.
Çizimlerinizde sizin burasını koyu gölge yapmanıza gerek yok. Ben sadece neyi çizdiğimiz, neresini elde ettiğimizi sizin daha iyi net anlamanız için yapıyorum. Aynı işlemi şimdi sol taraftaki kısım için de yapıyoruz. Camlarımızı çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de kaldırım çizimine bakalım. Kaldırım için burada eşit aralıklarla üç tane nokta belirliyorum. Ve bunları her iki tarafa da kaçma noktasına taşıyorum. Şimdi tam ortadaki nokta, kaldırım çizgilerini yine dik çizgileri doksan derece ve bizden uzaklaştıkça birbirine yaklaşıyor gibi işaretliyoruz. Sol tarafta aynı şekilde bizden uzaklaşıyor gibi. Ama bu yatay çizgileri yatay değil.
Birleştiği noktadan kaçma noktasına gidecek. Doğal olarak her çizginin eğimi farklı oluyor. Gittikçe ufuk çizgisine paralel şekilde yaklaşan çizgiler oluşuyor. Sol taraftaki çizgiler de sağdaki kaçma noktasına gidecek. Bütün çift kaçma noktalı çizimlerde aynı mantık uygulanır. Dik olan çizgiler ufuk çizgisine doksan derece olacak şekilde, eğimli olan çizgiler de mutlaka bir kaçma noktasına gidecek şekilde uygulanır.